Herkese iyi yıllar diliyorum.
Yeni yılınız kutlu olsun. iki bin yirmi bir yılında hepimize sağlıklı, başarılı, huzurlu ve mutlu bir yıl diliyorum.
Herkese iyi seneler.
iki bin yirmi bir hepimiz için sağlıklı ve başarılı bir yıl olsun.
Herkese mutlu yıllar diliyorum.
Herkese iyi yıllar.
iki bin yirmi birin herkese şans ve mutluluk getirmesini diliyorum.
Herkese iyi seneler, mutlu yıllar.
Herkese mutlu ve sağlıklı yıllar arkadaşlar.
Herkese iyi yıllar.
iki bin yirmi bir yılının tüm dünya için önce sağlık, mutluluk ve başarı getirmesini diliyorum.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Hepinize sağlıklı ve huzurlu bir yıl dilerim.
iki bin yirmi birin hepimize şans ve mutluluk getirmesini diliyorum.
Yeni yılın herkese sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini diliyorum.
Herkese mutlu ve sağlıklı bir yıl dilerim.
Herkese mutlu yıllar.
Herkese iyi seneler diliyorum.
Yeni bir yıla girerken herkese mutluluk, sağlık ve başarı diliyorum.